15 yaşındayken bir seri katil tarafından kaçırıldıktan sonra hayatta kalan bir kadın. Hikayesini ve yaşadığı travmalarla başa çıkma yöntemlerini TikTok'ta yüz binlerce insana ilham vererek anlatıyor. 24 Haziran 2002'de o zamanlar 15 yaşında olan Kara Robinson bir arkadaşının evine gitmişti. O gün arkadaşlarıyla beraber göle gitmeyi planlamışlardı. Arkadaşının annesi genç kızdan önce bahçedeki çiçekleri sulamasını rica etmişti. Robinson ise arkadaşı duş alırken beklemek yerine bunu yapabileceğini söylemişti. Çiçekleri sularken tanımadığı bir adam yanına yaklaştı ve ona elindeki broşürlerden isteyip istemediğini sordu. Tam bu anda adam silahını genç kadının boynuna dayayarak onu zorla aracına bindirdi. Richard Evonitz adlı bu adam Robinson'ı bir konteynere koymuştu ve onu 18 saat boyunca buradan çıkarmadı. Konteynerden çıktıktan sonra ona defalarca cinsel istismarda bulundu. Fakat Robinson bu işkenceler sırasında bir plan yaptı. Saldırgan uyurken bağlı olduğu yerden kurtuldu ve ön kapıdan kaçmayı başardı. Otostop çekti ve karakola gitti. Robinson polise gittiğinde bir seri katilden sağ kurtulduğunu öğrenmiş oldu. Bu şekilde Evonitz'in 3 genç kadının daha katili olduğu ortaya çıkmış oldu. Bu katilin ilk kurbanı 16 yaşındaki Sofia Silva'ydı. 9 Eylül 1996 yılında kaçırılan genç kızın cesedi tam 5 hafta sonra ortaya çıktı. Bu olayın üstünden tam 7 ay sonra Evonitz, Kristen ve Katie Lisk kardeşleri de kaçırdı. Kristen 15 ve Katie 12 yaşlarındaydı. 1 Mayıs 1997 yılında kayboldular ve cansız bedenleri 5 gün sonra gölde bulundu. Yaşadığı korkunç işkencelerden sonra Robinson hayata daha da sıkı tutunarak 2003 yılında Rockland County'de çalışmaya başladı. Mezuniyetinden sonra da polis olmaya karar verdi ve polis akademisine katıldı. Kariyeri boyunca cinsel saldırı ve çocuk istismarları vakaları ile ilgilendi. İki küçük oğluyla birlikte evde kalmak için kolluk kuvvetlerinden ayrıldıktan sonra Robinson hikayelerini paylaşmak ve başkalarına ilham vermek için bir şeyler yapmak istedi. Robinson şimdilerde hikayesini paylaşmak için bir belgesel filmi üzerinde çalışıyor. Ayrıca TikTok'ta hikayesini insanlara anlatıyor. TikTok hesabında travma mağdurlarına nasıl yardımlar alabileceğini anlatıyor.
ve kolluk kuvvetleri hakkında görüşlerini dile getiriyor. Şimdiden TikTok'ta 157 bin takipçisi olan Robinson şöyle diyor. Beni izleyen herkes destek ve sevgilerini paylaşıyor. Benimle gurur duyduklarını söylüyorlar. Ayrıca kendimi çevremdeki insanlardan farklı görmüyorum. Ayrıca kendisi birinin sizi kaçırması durumunda yapabileceğiniz şeyleri de anlatıyor ve takipçilerinin sorularını yanıtlıyor. Başımıza kötü şeyler gelebilir ama bu dünyanın sonu değil. Bir şeyin bizi yıkmasına da bizi daha güçlü bir insana çevirmesine de sadece biz karar veririz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.